Evet, e, önce önce isminizi söyleyin.
Şevval.
Şevval Hanım, yaş yirmi iki mi?
yirmi iki.
Oho!
Gerçekten yirmi iki.
E, muhasebe işleri falan var. Hesap, matematik işleriyle aran nasıl?
Hayır. Hayır. Sıfır. Ama matematiğim iyi de muhasebe falan hiçbir şey kafam çalışmaz.
E, aşk olaylarına nasıl bakıyorsun?
Yayınlanmayacaksa söyleyeceğim.
Kız izlemez, sıfır diyorum.
<laughs> Tamam o zaman.
dokuz kişi izliyor beni.
Tamam o zaman var hayatımda biri. Daha doğrusu yayınlansın ya, öğrensinler ne olacak?
Artık artık gelip istesinler kardeşim. <laughs> He, a, a, altı, altınlarım biriktiriyor her şey.
İsteyecekler, zamanı var. Ay çok seviyorum ya. Hayır tabii ki de öyle bir insan değil. Benim mezun olmamı bekliyor.
Maşallah, ne olacağız?
Hemşire.
Oo, süper süper süper.
Aşkıma selam göndereyim de.
Gerçekten sana iğne yaptırmak ister herkes. <laughs>
Abi öyle deme bak şimdi çocuk mocuk izler.
Evet.
Benim sevgilim çok kıskanç.
Şimdi evet, buradan da selamlar inşallah. Kızımızı çok bekletmezsin. Yeter artık, hasret bitsin.
Yok beklemez.
Bir e, beyaz gelinlikle.
<laughs> Ay inşallah.
Ama diyorum ki niye illa beyaz gelin, kırmızı, mor falan olamıyor mu? Yani ben buna karşıyım ya. He, bütün gelinler aynı renk ya.
Hayır olur. Yo olur.
Olur değil mi?
Evet, mor olsun. Benim en sevdiğim renk mor. Mor olabilir aslında.
Tamam ama sen gene ciddi alma, nişanda mor. Yani gene beyaz giyecek yani.
Tamam.
Peki seni en çok ne yoruyor?
Ay beni hiçbir şey yormuyor. Ben çok gamsızım yemin ederim. Ne bak sınav haftasına girdik. Hiçbir stres yok. Hiçbir şey yok. Giriyorum kopyamı çekiyorum geri geliyorum. İşe gidiyorum sıfır yorulma. Gidiyorum hastalarımla iki dakika konuşuyorum, sohbet ediyorum, bakımımı tedavimi yapıyorum, çıkıyorum. Hiçbir şey beni yormuyor.
Peki e, diyelim ki e, evlisin ya da bir ilişkide diyelim ki e, erkek daha çok duygusal senden.
Hı hı.
E, nasıl bak bakıyor mesela bu duruma?
Tam olarak öyle bir ilişkinin içerisindeyim. O daha çok seviyor beni. Daha çok duygusal, bana daha bağlı. Tabii ben de seviyorum. Ama yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz gibi bir şey. Daha güzel bir şey. Çünkü erkeğin duygusal olduğu ve bağlandığı ilişkinin sonunda beyaz gelinlik giyiniyorsun işte.
Başka
<laughs> Bunları keseceksin değil mi?
bir de bir de ev, e- evlendiğin <laughs> zaman.
<laughs> Niye hep evliliğe yönelik soru soruyorsun?
Ya,
Belki ben evlenmek istemiyorum.
ya ama sanki şey var hani bir hafta bir hafta içinde e, nişan geni hep bir arada olacak gibi hissettim senin için.
Evlenmek istiyorum bu arada da. Hayır. Benim daha evlenmeme bir buçuk sene var. Hani ailelerimizin tanışmasına vesaire. Ondan sonrasında Allah kerim. Ama tabii olacaksa da eğer evlilik yolu sadece o insanla olmasını isterim. Çünkü eğer o insanla olmazsa bundan sonra hiçbir insanla olmaz.
Peki onu geç. O belki kimler gelip girdi. O sadece şey bizim şeyimiz.
He.
Ee, en son ama samimi, yalansız.
Tamam.
Ne zaman ağladın en son?
Ne zaman mı ağladım? He, on sekiz Kasım'da. İki gün önce.
Yani Sebep?
Erkek arkadaşım şey çünkü çok mutluydu. Onun mutluluğunu ağladım ben. Onun doğum günüydü.
Oo!
Evet. Ve biz uzak mesafe ilişkisi yaşıyoruz.
Oo! Peki şöyle, sen e, ilişkide dominant mısın yoksa hmm, çok duygusal şey misin yani en ufak bir şeyde?
Ben kendi karakterime göre dominantım ama ilişkide duygusalım. Daha çok yönetilmeyi seviyorum. İlişkiyi o yönetiyor. Daha duygusalım işte, cevapladım.
Peki şöyle bir şey var. E, evlendin, baktın sorumsuz adam e, ya da işte hmm, her şeyine evet diyor erkek. Bu durumda ne, nasıl hissedersin?
Her,
Bitirir misin ilişkiyi?
her şeye evet diyen bir erkek sorumsuz olmaz ki.
Ya her şey dersin ya, bu şey mi evin, affedersin e, kedisi mi köpeği, ke- kedi de zaten ister eder. Yani her şey mi evet diyor. Yani bu adam bir karakteri yok mu falan oluyor ya.
E, zaten evlenmeden önceki o sürece bakıyorsun her şeye evet evet deyip dememesine. Bu arada hiç kimse her şeye evet demez. Evlilik de hiç demez.
Ama şöyle bir şey var.
Zaten aşk evliliği de, yani evlilik aşkı da öldürüyor, tam tersi konuşamadım da.
Şimdi erkek diyor ya e, kadın kutsal.
Evet.
Ben taviz verirsem bu ilişki devam eder.
Evet.
E, erkek karakterini bir yana koyuyor. Sadece itaat moduna, <laughs> esir moduna geçiyor.
<laughs>
E, o zaman da ne yaşıyor ne yaşatıyor. Şimdi
Tam tersi yaşatıyor, yaşamıyor. Her şeye it- itaat eden erkek. Yaşatıyor, yaşamıyor.
şöyle bir senaryomuz var.
Hı, nasıl bir senaryo var?
Kraliyet, e, kraliçe adayısın.
Evet.
Üvey annem ve kızı da e, tahta gözü var ama halk seni istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlar seni zehirliyor.
Hı hı.
Üvey anne ve kızı.
Evet.
Seni zehirliyorlar. Sen zehirlendikten sonra kurtuluyorsun.
Evet.
Ve sen kraliçe oluyorsun ülkenin.
Evet.
Üvey anne seni zehirleyen üvey anne ve kızına nasıl bir ceza verirsin? Öldürür müsün?
Öldürmem, süründürürüm. Ya mesela öldürsem onlar için bir kurtuluş yolu olacak. Ben onları felç bırakırım. Bir bardak suya muhtaç olsunlar.
Aynı ül...
Panzehiri de bende olsun.
A- <laughs> Şey mi?
Vermem.
Zinda, zindana, zindana falan mı atacaksın yoksa şey mi?
Zehir zıkkım olsun, geberin.
Başka ülkeye mi süreceksin?
Hayır. Hiçbir ülkeye de sürmem. Benim gözümün önünde acı çeksinler.
Sabah akşam otur kalk çömel. Tek ayak üstünde dur.
Evet. Evet.
Vay.
Ayaklarımı yıkatırım, yemeğimi yaptırırım. Yok, yemeğimi onlara yaptırmam. Gene zehir mehir koyarlar.
<laughs>
Şimdi onu bir düşündüm de. Her şey, bütün sarayın bütün temizliğini ona yaptırırım.
Gü gü güven yok çünkü. Bak bunlar ilk fırsatta gene e, <laughs> bunlar gene sana şey gene sana şey zehirlemeyecekleri malum değil ki bunlar ülke.
Gider kusarım, bir daha temizletirim. Ha, yemeğimi onlara yaptırmam ki.
Ee,
Kendim yaparım.
evet son olarak
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Evet, dinliyorum.
Yok, seninle ilgili bir şey değil. Ben en son röportaj verdiğim zaman <laughs> Twitter'a falan düştüm de bayağı izlendi, rezil rüsva oldum.
Vallahi mı?
<laughs>
Ama güzel bir deme, reytingin yüksek kız demek ki. O rezil değil aslında, reytingin yüksek.
Evet, olabilir. Ama kız babamın keşfetine falan düştüm de ben, olmaz. Ya. Şimdi erkek arkadaşımın keşfetine düşerse beni öldürür.
Niye şey güzel şeyler konuştuk ya.
Hayır, çok o çok kıskanç. Beni çok seviyor. Hep korumak istiyor. Ben de onu çok seviyorum. Hayatımın anlam ve önemi o.
Evet, bir kalp yap şimdi ona.
Öptüm. <laughs> Ay çok utandım. <laughs>
Ba, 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 baba şimdi bunu izlese, kızım yanına çağırsa, yo şey olarak kızım niye böyle şeyler e, bizi rezil ediyorsun dedi.
Tabii de yayınlama da. <laughs> Babam direkt beni okuldan alır. Okuldan alma sebebi bu. Biz Kürdüz.
Peki şöyle sen sen nasıl bir cevap vereceksin? Kızım beni niye rezil ettin?
Yok, rezil olmaz da.
Bir, kötü bir şey yapmadım baba ya neticede.
Aynen öyle.
Hmm.
Küfür etmedim. Burada salak bir şey söylemedim. Hiçbir şey demedim.
Hmm.
Yeter bu kadar. Son sorunu sor da gideyim de yoruldum.
Yoruldun mu?
Konuşmaktan tabii ki de yorulmadım arkadaşlar.
Kürt derken nereye nereye?
Ağrılıyım ben.
Ağrı, uuu, hiç benzemiyor ya.
Evet. Yo, Ağrılıların hepsi böyle aslında, Karakaş Karagöz.
Mesela bizim de mesela Hakkari Van'da böyle güzel konuşmuyoruz biz. Ahmet kapıyı aç diyoruz.
<laughs> Şimdi ya ben de ailemin yanına giderken tabii Kürtçe konuşunca dağılıyor.
Oğlum. Kibar ol oğlum.
Tabii öyle değil de.
Evet. Ama maşallah.
Son soru.
Son soru bu. Ee, kime ne demek istersin? Şimdi ona bir son bir kime ne demek istersin?
İnşallah kimsenin önüne çıkmaz bu video. Çıkarsa çünkü sınıf grubuna atıyorlar üniversitenin. Yine keşfettesin diye. Bir tür beni bir orada rezil ediyorlar. İnşallah ki teyzemin keşfetine de çıkmaz. Teyzem beni vurur. Şevval her yerdesin diye kızıyor. Abimin de çıkmasın. Babamın hiç çıkmasın. Aşkım senin önüne çıkabilir.
Peki şöyle bir eline bir gün geçse, bütün akrabaları hacklesen, kimse sosyal medyada ee, ha, yani kimseye, ki seninle ilgili hiç kimseye bir şey gitmese.
<laughs> Yayınlayabilirsiniz o zaman. O zaman yayınlayın.
Tamam, bir hacker tutalım.
Tamam. <laughs> Olur.
<laughs> Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.
Mutluluklar. İnşallah her şey gönlünce olur. Hoşça kal. Sağ olasın.